Ama alan yok, satan yok.
Almak da zor, satmak da zor.
Şu an piyasa durgun.
Piyasada ne alım var ne satım var.
sekiz yüz yetmiş sekiz yüz seksen arası, ben sekiz yüz yirmiye sattım. Şehir dışındakine göre burada piyasalar daha uygun.
Şu an piyasa durgun. Yani o buraya giren araç diyelim ya on tane satılıyor ya satılmıyor.
Van pazarı aslında Doğu'nun e, ilerlemesi gereken bir pazardır. Ama şu şekilde e, yani burada boş insanlar geliyor. Daha doğrusu bir e, ihtiyacını karşılamayacak durumda olan insanlar gelip burada araç piyasasını bozmakla uğraşıyor. Çoğunlukla bu gibi muhabbetlere denk geliyoruz.
Şu piyasada biraz zor. Almak da zor, satmak da zor.
Her bütçeye karşı var. üç yüz binden başlıyor, altı yüz yedi yüz bin civarı var. Çünkü yüksek e, limit bir milyondan sonra artık satılmıyor araçlar.
Ben araba alıp satıyorum. Şu an piyasa durgun. Piyasada ne alım var ne satım var. Piyasa iki daha, daha durgun olsun ki belki düşebilir, millet daha faydalansın. Yani fiyatlar yüksek, yani sabit fiyat değil şu an. Kendi isteğin fiyat herkes bırakıyor ama fiyata göre kimse gitmiyor alıcı olarak.
Piyasaya göre biraz yüksek yazılıyor. Yani dışarıdan baktığımız zaman internet fiyatıyla buralar uyuşmuyor. Yani insanların bu şekilde araç alması biraz zor. Ee, biraz fiyatların daha düşmesi gerekiyor mu bilmiyorum ama biraz düşmeleri lazım bence.
Gördüğünüz gibi yani burada bine yakın araç var. Burada beş tane araç ancak satılıyor. Gün bu şekilde geçiyor. Yani piyasalar yükselip düştüğü için insanların kafaları karışıyor. Artık
Esnafımız altmış yedi tane. Esnafta da iş durgun şu an.
dört yüz bin liralık araba zaten kalmamış. bir milyona kadar arabaya bakıyorsun ya komple boyalı oluyor ya çarık çürük oluyor. E, bir milyon da şu an zor kazanılan bir para ama insan almak zorunda kalıyor. Araba artık bir ihtiyaç olmuş. Bir zenginlik veya bir lüks için değil.
Ama alan yok, satan yok. Piyasa bir yaklaşık bir aydır çok durgun.
Bu piyasa böyle yüksek olduğu sürece kimse ne alıp ne satıyor arabaları. Yani piyasada biraz ne kadar düşerse alıcı satıcı için de iyidir, yani alıcı için de iyidir.
on altı model titanyum en fullüdür. Arabamın değeri şu an sekiz yüz yetmiş sekiz yüz seksen arası. Ben sekiz yüz yirmiye sattım.
Ben vereceğim üstüne ya.